Oyun Adası kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinozor kardeşle kötü insanları yakalayacağız ve polis olacağız. Çok güzel maceralara atılacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Basıyorum ve bastım. Gidelim bakalım arkadaşlar maceralara. Ve ilk bölüme tıklayalım. Hırsızları yakalayacağız. Kötü insanları yakalayacağız. Olamaz, bir soygun var. Küçük dinozorlar bankayı soymuş arkadaşlar. Banka mahvolmuş. Hemen onları yakalamalıyız dostum. Gelin buraya. Yakalayacağız sizi. Yakalayacağız sizi. Gel buraya dostum. Benden kaçamayacaksın. Benden kaçamayacaksınız. Yüzerek çıktık ve engeller koymuşlar yola. Bizi engellemeye çalışıyorlar ama engelleyemeyeceksiniz. Yakalayacağım seni dostum. Bunu göreceksin. Nasıl devletimizin ve insanların parasını çalarsın? Göreceğiz şimdi. Ve bizim arabamız çok güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir arabamız var. Dinozor kardeş çok sinirlendi. Çünkü kötü insanlara karşı o çok sinirlidir. Vuralım ve düşürdük düşmanı. Gel buraya bakalım. Hırsız. İnsanların parasını çalmış. Şimdi polis merkezine geldik arkadaşlar. Paraları kurtardık. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir operasyon yaptık. Müthiş bir operasyondu. Hırsızı hep birlikte yakaladık. Ve şimdi denizaltıyla gidelim bakalım. Denizaltındaki hırsızları yakalayacağız. Olamaz. Yine soyguncu dinozorlar. Denizaltıyla kaçacaklar. Ve biz onları kovalayacağız arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Şimdi sizi yakalayacağım. Benden kaçamayacaksınız. Benden kaçamayacaksınız dostum. Gelin buraya, gelin buraya. Gelin buraya, gelin buraya dostum. İnciyi de topluyorum giderken aynı zamanda. Gel buraya bakalım. Benden kaçamayacaksın. Halkın parasını almana izin vermeyeceğim. Ben polis dinozorum. Gel bakalım dostum. Polisler asla hırsızlara izin vermez. Şimdi sana gününü göstereceğim dostum. Ve görünmüyorlar. Acaba saklandılar mı? Neredesiniz? Olamaz. Olamaz. Su bizi püskürttü arkadaşlar. Ve tekrar giriyoruz suyun içine. Tekrar girdik. Ve buradalar. Gel buraya hırsız. Seni yakalayacağım. Ve yakaladık. İnciyi alalım arkadaşlar. Polis merkezine doğru gidelim.
Çok güzel. Hırsızları tekrar yenmeyi başardık arkadaşlar. Bu müthişti. Çok güzel. Müthiş. Süper başardık arkadaşlar. Çok güzel bir iş başardık. Dinozor kardeşle hırsızları yakaladık. Arkadaşlar şu diğer yerler kilitli maalesef ki. O yüzden videoyu burada durdurmak zorunda kalıyorum. Eve dön dostum, eve dön. Dostum, şu an videoyu durduruyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar her zaman gelecek. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Hep birlikte bu kanal giderek büyüyecek. Çok büyük yerlere geleceğiz umarım. Sizleri seviyorum. Güle güle.